Moddas Web Mobil Fatura Fiş Listesi. Fatura fiş altında yer alan fatura fiş listesine giriş yapılır. Fatura fiş listesine giriş yaptıktan sonra aramak istediğimiz carimizin fatura fiş listesinden carimizin adından, soyadından ve ünvanından birkaç harf yazarak arama yapabiliriz. Ve istediğimiz iki tarih arasındaki fatura fiş listesini listeleyebiliriz. bir Ocak iki bin yirmi bire tıklayarak başlangıç tarihimizi bir Temmuz, bitiş tarihimizi de yirmi iki Aralık olarak belirleyelim ve arama butonuna basarak fatura fiş listemizi listeleyelim. Ya da ilk yüz, ilk beş yüz, ilk bin ya da tümü listesini butonlarına tıklayarak fatura fiş listesini elde edebiliriz. Fatura fiş listesindeki tablomuzda işlem tarihi, ünvan, genel toplam, evrak türü, evrak tipi, evrak numarası, cari hesabının işlenip işlenmediği, evrağın iptal edip edilmediği, stok hesabına işlenip işlenmediği ve diğer bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer daha detaylı bilgi görmek için ise gitmek istediğiniz fatura listesinin üzerine çift tıklayıp kaydı açabilirsiniz. Kaydı açtıktan sonra bu ekranda da bilgilerimizi kontrol edebilir ya da tekrardan P D F alıp müşterimize gönderebiliriz.